Aşağıda verilen taneciklerin molekül yapılarını gösteriniz. Polar ya da apolar olma durumlarını bu işaret ile belirtiniz. Şimdi N2, azotun elektron sayısı 7'dir. Katman elektron dizilimi 2, 5. Dolayısıyla değerlik elektron sayısı 5. Azotta 5 tane nokta konulur Lewis yapısında 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane tekli elektron olduğu için 3 bağ yapar. Diğer azotta 3 bağ yapacak. O zaman azotla azot arasında 1, 2, 3 tane bağ olur. Bir de bağ yapmayan elektronlar. Bir azotta 2 tane, diğer azotta 2 tane. Şimdi bu moleküler yapı simetrik bir yapıda olduğu için molekül apolardır. Klor 17, klor 17, 2, 8, 7'dir. Son katmanda 7 elektron var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane tekli elektronu var. Klor tek bağ yapar. Ve burada da bağ yapmayan her bir klorda 6 tane elektron vardır. Azot gibi simetrik bir yapıda olduğu için apolardır. CH4, karbon 6, 2, 4'tür. Değerlik elektron sayısı 4. Karbonda 4 tane nokta vardır. 1, şöyle yapalım. Karbon 1, 2, 3, 4. Hidrojende bir elektron var. O bir elektronu ortaklaşa kullanarak karbonla hidrojen arasında 4 tane bağ bu şekilde oluşur. CH4. Ve burada da yine simetri olduğu için bu molekül de yine apolardır. BF3'te ise bor 2, 3, bor 5, 2, 3, değerlik elektron sayısı 3'tür. Şuraya çizelim BF3'ü. Borun 3 tane noktası var. 1, 2, 3. Flor ise flor 2, 7, 7 tane noktası var florun. Dolayısıyla bir nokta şurayla bir bağ yapacak. Diğer elektronlar burada. Burada yine florla bir bağ daha yapacak. Diğer elektronlar burada. Bir bağ da burada yapacak. Şimdi bu moleküler yapı da yine 3 boyutlu olarak düşündüğümüzde apolar olduğu için, simetrik olduğu için apolardır. H2S, S16, 2, 8, 6, değerlik elektron sayısı 6. O yüzden hidrojenle 2 bağ yapar. 4 tane de bağ yapmayan elektronu vardır. Burada ise yük yoğunluğu kükürt tarafına doğrudur. Dolayısıyla bu simetrik değildir, kutupludur. O yüzden polardır. HCl hidrojenle klor arasında tekli bağ oluşur. Klorun bağ yapmayan 6 elektronu vardır. Burada da yine yük yoğunluğu klor tarafındadır. O yüzden bu molekül de polardır. Karbon disülfürde karbon kükürtle ikili bağlar yapar. Kükürtün bağ yapmayan elektronları 4 tanedir. Bu molekülde de yine simetrik bir yapı olduğu için apolardır. PF3 buraya çizelim. P yani fosfor 15, 15, 2, 8, 5. Değerlik elektron sayısı 5'tir. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar bağ yapımına katılmaz. Florla şuradan bir bağ Buradan ikinci bağ, ikinci bağ. Buradan da üçüncü bağını yapacak. 3 tane bağ yapacaktır. Burada yük yoğunluğu dengesizdir. Örneğin fosfor tarafı kısmen pozitif, flor tarafları kısmen negatif. Bu sebeple bu molekül polar yapıdadır. CH3Cl karbon hidrojenlerle tekli bağ yapar. Klorla da tekli bağ yapar ancak klorun ortaklanmamış elektronları vardır. Dolayısıyla simetriyi klor tarafı bozduğu için bu molekül de yine kutuplu yani polardır. Aşağıdaki tabloda verilen moleküllerin Lewis nokta yapılarını çizip uzay dolgu yapılarını gösteriniz. Bu moleküllerin polar ya da apolar yapıda olduğunu belirtiniz. Şimdi azot NH3'te, azot trihidrürde yani. Azotu şöyle gösterirsek hidrojenleri daha küçük olarak gösterebiliriz. Hidrojenlerle 3 tane bağ yapıyor. Birinci bağ bu olsun, ikinci bağ bu olsun. Bu da üçüncü bağ. Şimdi burada yük yoğunluğu azot tarafındadır. O yüzden bu molekül kutuplu yani polardır. CF4 molekülünde karbon örneğin bu olsun. Karbon bu olsun. Flor da diyelim ki bu olsun. Şimdi burada bir tane flor var. Şöyle şurada bir tane flor. Burada bir tane flor. Burada bir tane. Toplam 4 tane flor var. Burada dengeli bir dağılım olduğu için bu molekül apolardır. O2 molekülünde iki tane oksijen, aynı oksijenler. Birisi şu, diğeri de bu olsun. Burada yine simetrik bir yapı olduğu için bu da yine apolardır. BF3 yapısında bu bor olsun. Şu bor olsun şöyle. Bor. Flor. Flor da mesela şu olsun. Flor bir tane buradan bağ, bir tane buradan, bir tane buradan, 3 tane bağ yapacak. 3 tane bağ yapacak. Ve burada da yine borda da oktet boşluğu vardır ve simetrik bir yapı vardır burada. Bu sebeple molekül apolardır. N2 yapısı. N2 yapısı da aynı O2 yapısı gibi bir azot diğer azotla bu şekilde birleşecek. Ve burada da yine simetri olduğu için bu molekül de yine apolardır. H2S'de bu kükürt atomu olsun. Kükürt, bu kükürt olsun. Hidrojenler de şu olsun. Şöyle bir, iki tane ya da şöyle yapalım. Daha küçük yapalım. Bir hidrojen burada, bir hidrojen de burada olsun. Şöyle. Bu da H2S yapıdır. Burada yük yoğunluğu kükürt tarafında olduğu için bu molekül de polardır.
Yukarıda verilen moleküllerle ilgili aşağıdaki boşlukları doldurunuz. H2. Molekül içi bağlar aynı hidrojen atomları arasında olduğu için apolardır. Dolayısıyla A yerine apolar yazılacak. Apolar. B yerine molekül de yine simetrik bir yapıda olduğu için apolardır. A ve B yerine apolar. Klorda da aynı şekilde molekül içindeki bağlar aynı ametal atomlar arasında olduğu için apolardır. Molekül de yine apolardır. Dolayısıyla C ve D yerine de apolar yazacağız. D'ye de apolar yazacağız. HCl'de ise hidrojenle klor farklı ametaller olduğu için arasındaki bağ polar kovalent bağdır. Polar kovalenttir. Molekülde de yük yoğunluğu klor tarafında olduğu için molekül de yine polardır. Polardır. Şöyle yapalım. Şimdi H2O'da da yine molekül içi bağlar farklı ametaller arasında olduğu için molekül içi bağlar polardır. Şöyle yazalım. Polar. Molekül de yine aynı zamanda yük yoğunluğu oksijen tarafında olduğu için kutuplu yani polardır. Polar. NH3'te de aynı su gibi molekül içi bağlar hem de molekül polardır. Polardır. Farklı ametallerden oluşuyor. O yüzden molekül içi bağlar polar. Molekülde de simetri olmadığı için o yüzden polar. Burada molekül içi bağlar polardır CH4'te. Molekül içi bağlar polardır. Ancak molekülün kendisinde hidrojenler birbirini dengeler. Yani simetrik bir yapı olduğu için molekül apolardır.